Şu an bıçağın sapını kaynatıyorum.
Kaynatıyorum derken içindeki ahşap bir şey mi?
Yok, ahşap yok. İkisi de kalaylı bu malzemelerin. İç kısımlarda.
Ha, şey mi? Bakır mı bu gördüğümüz?
Hı, pirinç.
Pirinç. Wow.
Pirinç bu. Ee, ikisi de kalaylı iç kısımda. Böyle ateş tuttuğun zaman ateşin üzerine nişadırı da döktüğünde kaynar birbirine onlar. Ve daha sonra kurşunla dolgu yapacağım ona.
Wow.
Şu an sabit.
Şu an bu iki şey sapla şey
Birbirine kenetlenmiş oldu.
Saplarda keçi boynuzu.
Evet, sapı da keçi boynuzundan olacak ama tabii bayağı bir aşama var ona kadar.
mutlaka. Mutlaka. Ama ne güzel ya.
Şu an böyle sabitlendi. İki taraftan birbirine kaynadı.
Tam bir şey. Zaman tüneline girmişsin. Efekti var yani.
Eskiden e, Babakale'de kaç tane vardı?
on sekiz atölye var.
on sekiz tane vardı.
Aa.
Kala kala bir Doğan kaldı.
Burası kılıç kama üreten bir yer. Bak bıçağımız böyle.
Aç bak.
Ay maşallah. Hüseyin.
Buraya da istediğin şeyi yazabiliyorsun.
İsmini yazdırıyor.
O kişinin ismi o.
Bak.
Peki şey ne? Ee, özel yani Babakale'de bu kadar bıçakçı olmasının sebebi ne?
O, o da ayrı bir hikaye, anlatsın.
Silah. Silah üretmesi için getirilmiş bizimkiler. bin yedi yüz otuzda buraya Kazak kökenli bizimkiler aslen.
Bana da al yapın bir bıçak.
Öyle mi?
Tabii. Kılıç ustası olarak getirmiş buraya Osmanlı.
Bir bıçak da bana al öyle diyor. Yok, farklı değil.
O tarihten beri işte böyle devam ediyor.
Aldın mı ya?
Tabii zamanla silahlar değişinceye kadar bizimkiler günlük ihtiyaç amaçlı bıçak üretmeye başlamış.
Yok yok. Yok, yok, yok. Zaten alınmıyor ki. Buradan alınmaz. Sipariş ver. Hayır, bir çocuk oraya sipariş alıyor.
İşte günümüzde böyle şu an sadece iki atölye var.
Elini de kestiler.
Ee, amcam birisi ama o da bıraktı gibi bir şey.
Çok iyisiniz ya. Bunu devam ettirmiş olmanız büyük bir şey, nimet yani.
Tabii. Tabii. Şu an oğlumla birlikte devam ediyorum.
Aa, çok iyi.
Bana bak. Hayırlı işler. Amca akşam söylüyor musun?
Söyler ya.
Söyle diyorsun ha.
Zamanı geldiğinde.
Sizden sonra çocuk devam edecek mi?
Valla el verdim ben ona artık. Usta oldu.
Sizde tamamen ah- ahilik düzeni,
O kendi hı, kendi kararı o. Seçim onun.
ahilik düzeni devam ediyor. Ama yapmıyor bile olsa bu işi kavramış olacak yani.
Yani yapıyor şu an. Kendi başına üretebiliyor.
Ha, yani hani ileride devam ettirmese bile bu işi bilen biri olacak yani.
Hı hı. Tabii tabii. Ona ben bütün inceliklerini öğrettim. iki yaşındayken aldım yanıma. Şu an on sekiz yaşında ve usta oldu.
Ay maşallah. Tam ahilik sistemi ya.
Aynen.
Ve sipariş verirsen dört beş ay sonraya ancak gün verebiliyor.
Yok, şu an havyayı sunuyorum ben.
Ha, şu anda.
Şöyle şey.
Ha, tabii.